Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugün sizler için neler var neler yok izleyip görmüş olalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açıyorum. Şöyle bir bakalım. Evet. Hadi bakalım. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Evet. Hazırsanız başlayalım. Şimdi burada görmüş olduğum iki tane toz bulutu var. Yani iki uçtan gelen toz bulutunun olduğunu görüyorum sevgili dostlarım. Bu da yani iki tarafta da bazı kurcalanan meselelerin bir arada ortaya çıkması, tozlanmış olayların bir anda ortaya çıkmasıyla kişilerin bir şeyler söylemesi, kişilerin tartışması, kişilerin bu konuyla alakalı münakaşa etmesiyle ilgili bazı durumlar var diyor. Geride kalmış, mazide kalmış mevzular tekrar yeniden hortlayabilir sevgili dostlarım. O yüzden ilerleyen dönemlerde bunu göreceksiniz. Ve burada artık çözümcü olmak zorundasınız diyor. Çünkü artık aynı şeylerin tekrar tekrar yeniden yeniden gelmemesi için, karşınıza çıkmaması için bazı şeyleri çözün ve bitirin sevgili dostlarım. Çünkü belli ki bu iş bayağı bir uzayacak gibi görünüyor. İşi uzatmadan hemen olayı bitirin, ya gerçekler söylenilsin, hemen üstü kapanılsın diyelim. 77 rakamını görüyorum burada. İnşallah 7-7 enerjisi sizinle olsun diyorum. Mucizeler gelsin hayatınıza. 77 de bana bunu gösterir aslında. Mucizelerde bir tamamlanmak, hayatıma bir mucize gelsin. Hayatımda hiç olmadığım kadar mutlu olmak istiyorum, neşelenmek istiyorum diyorsunuz. Çünkü yukarıda ördek görüyorum. Ördek neşeyi bizlere gösterir. Neşelenmek, keyiflenmek, hayata dair aklınıza hiçbir şey olmadan yolunuza devam edebilmeyi gösterir bizlere. Rahatlamayı, ferahlamayı gösterir. O yüzden burada diyor ki siz de hayatınızda yeni bir neşe, yeni bir mutluluk olsun istiyorsunuz diyor. Burada fincan içerisinde ben bunu görüyorum. Ve devamında sevgili dostlarım, burada kendinizi çoğu şeyden kurtarırken etrafınızdaki insanları da kurtarmaya çalışıyorsunuz. Yani bir şey olunca onları da koruma altına almaya çalışıyorsunuz. Burada diyorsunuz ki benim en büyük insanlığımdan bir tanesidir bu. Kendi başıma gelmek istemediğim şeylerin de başkasılarına da gelmesini istemem. O yüzden herkese yardımcı olmaya çalışıyor. Herkese bir yardım etmek, bir yardım eli uzatmak istiyorum diyorsunuz. İnşallah Allah gönlünüzün ekmeğini yedirsin. Ne güzel bir kalptir ki böyle düşünene, öyle değil mi?
Ve burada kendinizce çoğu insanı kanadınızın altına almaya çalışıyorsunuz. İkinci bir anlamı da aile üyesi olmayan bir kişi. Yani evladınız, eşinizin akrabası gibi, eşinizin anne babası ya da sizin anne babanız olmayan bir kişiye de kanat gerdiğinizi gösteriyor burada. Belki yeğeninize kanat geriyorsunuz. Belki kuzeninize kanat gerdiniz, ona destek oluyorsunuz. Hanenize kabul ettiniz, ona bakıyorsunuz. Belki de böyle şeyler de olabilir. Hayat şartlarında olabiliyor bu durumlar. Onun eğitimine destek vermek istiyorsunuzdur belki. İşte bu gibi durumları gösteriyor. Yani tam anlamıyla yakın kan bağı olmayan bir kişiye destek olacağınızı gösteriyor burada. Ve sevgili dostlarım, burada bir küreyi almış, küreyi öyle bir çekiyorsunuz ki yani burada geminin özür dilerim, yelkenlinin yarısı batmış vaziyette, siz hala küreye asılmışsınız. Bazı konularda çok fazla diretiyorsunuz. Olmayacak bir mevzuyu oldurmaya çalışarak hem kendinizi yoruyorsunuz hem de etrafınızdaki şeyleri yoruyorsunuz. O yüzden bırakın, olmayacak bir şey varsa o şey olmuyordur arkadaşlar. Ben de böyleyimdir. Son raddeye kadar böyle o şey olsun diye diye diretirim böyle. En sonunda olmayacağını görünce de böyle zaten ben <laughs> biliyordum falan derim böyle. Kenara o şekilde çekilir. Mesela bu huyumu sevmem ama bir şeyin sonuna kadar gitmeyi seven bir yapım var, bilmiyorum ama demek ki sizin de böyle bir yapınız var. Yani kendimi sizde gördüm açıkçası. Ve yani burada olmayacak işe amin demeyelim diyor burada. Ve iki rakamını görüyorum. İki rakamı önemlidir. Neden? Çünkü insanın yalnızlığını bitirir. Yani birken iki olabilmeyi gösterir. Bir elin nesi var, iki elin sesi var hesabı. Burada birinden bir destek alacağınızı, bu destekle beraber ayağa kalkacağınızı, ayağa kalktığınız yerde de birlikte mücadele edeceğinizi gösteriyor. Şimdi bu illaki maddi anlamda olmaz. Yani maneviyatta da olabilir. Hepimiz böyle derdimizi paylaşacağımız, birbirimize destek olacağımız insanlar isteriz hayatımıza. İşte size de bu gelecek diyor burada, ama aşk hayatı, ama arkadaş ilişkisi, ama aile ilişkisi bilinemez. Ama burada bir destekçi var oluyor diyor. Etrafta dağınık çadırlar kurulmuş bir alan. Sanki yörük gibisiniz arkadaşlar. Yani böyle devamlı bir şekilde yerinizi bulamamışsınız sanki. Belki çoğu insanda kendinizi denediniz. Yani çoğu insanı denediniz, olmadı ilişkilerde. Belki birkaç defa evlendiniz olabilir. İnsan hayat arkadaşını bulana kadar birilerini elbette ki eleyecektir. Yani birilerine güvenip birilerine güveninin boşa gittiğini fark edecektir. Bu hayatımızda olağan bir şey. İlla birini tuttuk, o tüm hayatım boyunca var olacak değil. Keşke öyle olsa. Öyle değil mi? Yani tutturabilen tutturuyor ama tutturamayan da yapabilecek bir durum yok. O da kader meselesi işte. Ve burada da diyor ki işte hayatınızda kalbiniz sanki yörük gibi olmuş. Yani oradan oraya biraz sürüklenmiş gibisiniz. Belki de sürüklenecek bir çocukluğunuz olmuştur. Yani anne baba başınızda olmamıştır. Oradan oraya sürüklenmişsinizdir ya da anne baba Ayrılmıştır. Hep böyle bir yerlerde kalmak zorunda kalmışsınızdır. Bunu en iyi ben bilirim mesela. Benim eşimden bilirim ben bu durum mesela. Ki çok fenadır. Allah kimseye göstermesin. O yüzden hayatınızda yaşamış olduğunuz böyle sorunlar belki de olmuş olabilir. Çok trajik olaylar yaşamış olabilirsiniz küçükken ve hayatınızda bunları yaşamak sizlere bir yeri tutturmakta zorlanma, bir şeye güvenmekte zorlanma ya da tamamen bir şeye çok fazla güvenip kendini bağlayıp sonradan yıkılma gibi durumlarınızın da var olduğunu gösterebilir. Hassasiyet var yani. Sizde çok hassas bir kişiliğinizin var olduğunu da söylüyor tabii ki burada. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada kaynayan bir kazan var. Çok güzel kaynayan kazanın olması hane içerisinde bereketli bir olayın olacağını gösterir. Bereketlenmek, bereketin katmer katmer artmasını göstermesi. Ve aynı zamanda eğer bir dileğiniz varsa, bir dileğiniz karşısında ya ben eğer bu olay olursa işte ben bu aşı pişireceğim, etrafa dağıtacağım gibi düşünceniz varsa onu da inşallah yapacaksınız. Allah hanenizde, evinizde, etrafınıza bereket saçsın diyeyim. Şöyle de bir duamı edeyim. Ve bir çocuğu sıkı sıkıya sarmalamışsınız. Bir kadın bir erkek sarmalıyor. Bu da anne baba olduğunu düşünüyorum. Belki sizsiniz bu. Çocukken annem babam beni iyice sarmalamadı. Onların sevgisiyle büyümek isterdim ama eksiklikler yaşıyorum demiş olabilirsiniz. Ya da eğer siz anne babaysanız çocuğunuzun üzerine çok fazla düşebilir. Onunla alakalı mevzularla çok fazla ilgilenebilirsiniz diyor. Çocuk konuları gündemde olacaktır. Endişe ettiğiniz mevzular var çocuğunuzla alakalı ama bunu da üstesinden gelebilmek için çocuğunuzla çok önemli ayrıntılı konuşmalar yapabilirsiniz diyor. Ve burada çocuklu bir kadın var arkadaşlar. Çocuklu bir kadın, göbeği şişkin, bacakları ince ama vücudu şişkin bir şekilde görünmüş burada. Saçları da nereden baksanız omzundan biraz daha aşağıda gibi görünüyor. Ve burada çocuklu, hatta kız çocuğu olan bir kadın olarak görünüyor burada. Bu kadın haneye ne zaman gelse sanki böyle ya göz değiyor ya da hani bir anda böyle aile durduk yere kavga ediyor. Yani dikkatli olun. Hani biri iyi niyetli olsa bile nazar değdirir ya. Hani bizlerde mesela şey derlerdi. Aman anne baba çocuğa çok fazla bakmasın nazar değer diye. Yani insanı sevdiği bile sevdiğine nazar değdirir. O yüzden hani bunu kötü düşünmeyelim. De böyle durumlar olabilir. Sadece önlem olarak ne yaparsınız? Eğer bu kişi hayatınızda gerçekten varsa, kolektif bir açılım biliyorsunuz ki varsa o kişi haneden gittikten sonra hemen kapınızın eşiğini şöyle bir sirkeli suyla temizleyin. O size iyi gelecektir. Ya da kapı girişine Ayetel Kürsi asın, nazar duası asın sevgili dostlarım. O da kişi çıkıp giderken Dua gözüne takılsın ki görsün. Yani o yüzden söylüyorum. Bunları deneyebilirsiniz. Bunlar size iyi gelecektir. Şimdi bir de tabağıma bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım sevgili dostlarım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzellikler olsun hanenizde, evinizde, etrafınızda diyelim. Emeğimin karşılığında verirseniz çok memnun olurum. Bunları yapmak ücretsizdir. Onu da söylemek istiyorum. Tüm destekleriniz için sağ olun, var olun diyorum. Desteklerinizi yorumlarınızdan fark ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ve şöyle göstermek isterim hemen sizlere de ve aynı zamanda kendim de yorumlayacağım bu durumu. Ve burada çıkan şekillerde bir şömine başında 3 kişi toplandığını görüyorum. Şömine başında toplanılması burada birincisi romantizmi, ikincisi bir kafa tatilini gösterir aslında. 3 kişi belki 3 kafadar bir şeyler yapabilirsiniz. Bunu gösteriyor bizlere. Ve bir de arkadaşlar konuşulan mevzuların yanıp gitmesiyle alakalı bir durum da olabilir. 3 kişi arasında bir sır paylaşılabilir ve bu paylaşılan sırrın bir anda yok olması, herkesin unutması gerektiği bir durum da olabilir. Hani ya arkadaşlar ben size bu sırrımı anlattım ama bunu unutalım gidelim diye. Ama işte herkese sırrınızı açmamakta fayda var diyebilirim. Tepenizden aşağıya yıldızlar mı desem yağıyor, böyle sanki galaksi komple başınızdan aşağıya geliyor. Bu çok güzeldir. Hane içerisinde etrafınızda bir yükseliş yaşayacağınız, yıldızınızın yükseldiği, auranızın yükseldiği bir dönem var mı deseniz var. İşte bu güzel bir süreçtir. Sazlık görüyorum arkadaşlar. Yani sazlıklarda biliyorsunuz o böyle pamuklu böyle şeyler olur ya. O işte sazlık şeylerde aynı onları görüyorum işte. Ve burada bunların olması da arkadaşlar şöyle bir bakıyorsunuz. Bazen böyle sıkıştırılmış, içinizde sıkıştırılmış patlamaya hazır şeyleri böyle bir anda bırakıp o sazlığı böyle ufalayınca hemen hepsi ne olur? Pamuk gibi böyle hop gider. Halbuki ne kadar nizami bir şekilde durur, öyle değil mi? Ama onu elinize aldığınızda hemen böyle pıtır pıtır dökülür. Sanki birisi de sizi gönlünüzü okşasa, size şöyle bir omuz olsa o vakitte sanki her şeye bir döküleceksiniz gibi sevgili dostum. Ve işte burada diyor ki bastırılmış duyguları dökme, onları artık bir içinizde ağlayarak belki ya da haykırarak onları atıp gitmeyi hedefliyorsunuz diyor. Ama işte onu yapacak cesareti belki bulamıyorsunuz. İşte bunu gösteriyor bizlere. Ve aynı zamanda dostlarım burada şöyle bir oturmuşsunuz. Sinirlendiğiniz bir olaya sakince yaklaşmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ben bu olaya sinirlendim ama biraz sakince yaklaşmam lazım. Sakince yaklaşmazsam karşımdaki Olumsuz tepki verebilir diyorsunuz. O yüzden bir olaya sakinlikle yaklaşacağınızı gösteriyor. Burada fincanın tabağı da bana bunu göstermiş ve birinden bir hediye alabilirsiniz. Taşlı bir hediye alacaksınız diyor burada. Taşlı tuşlu bir hediye olacaktır diyor. İnşallah bakalım ben yani belki yüzük olur, belki broş olur, belki farklı şeyler olabilir bilmiyorum ama inşallah alın böyle güzel güzel hediyeler. Yani ve burada arkadaşlar topaç görüyorum. Topaç yani bir şeyde sarmal bir olayı anlatıyor. Sarmal bir olayı yani çözmeye çalışırken tekrar yeniden her şeyin Arap saçına dönmesi gibi bir durum var diyor. Yani siz olayı tam çözdüm diyorsunuz, bir anda olay tekrar yeniden karmaşık hale geliyor ve yeniden başa sarıyor, yeniden ona bakmaya çalışıyorsunuz. Bazı olayların üstesinden gelemiyorsunuz. İşte bunları bırakmak lazım. Yani eğer üstesinden gelemediğimiz durumlar varsa olduğu gibi bırakalım onları, ya başkaları uğraşsın ya da hiç gözümüzün önüne gelmesin diyelim. Ve burada arkadaşlar şöyle söylemek gerekir ki helva kavuruyorsunuz ama ortada cenaze diye bir şey yok. Yani bu şunu gösterir bizlere. Helva kavurmanız içinizde musalla taşına yatırdığınız insanlardan bahsedebilir. Ben içimde çok kişiyi musalla taşına yatırdım ve helvasını kavuruyorum. Bakın bu çok güzel psikolojik bir destektir. Hatta ben de size söylemişimdir birkaç defa. Ben de mesela hayatımda benim hayatıma toksik ilişkilerle yaklaşan ya da problem yaratan aile içinde bile, bakın benim annem babam da ayrı olsa ben böyleyimdir. Yani olduğu gibi reddederim. Yani benim ailemin düzeni benim için önemlidir. Çünkü herkes öldükten sonra aileniz devam ediyor. Ama tabii ki bu değildir ki herkesi kırmak gerekir falan gibi değil. Bazı şeyleri de tolere edeceğiz tabii ki. Ve ne yaparsınız? Biri size canınızı mı sıktı? Ben öyle yapıyorum arkadaşlar. Gidiyorum helvasını kavuruyorum. Oh diyorum, tamam, sen benim hayatımdan gittin. Yani demek ki musalla taşına yattın artık. Ben de ne yapıyorum artık? Helvanı kavuruyorum diyorum. Mesela bu davranış güzel bir davranıştır. Hem psikolojinizi yerine getirir, hem gülmenizi sağlar, hem de yani artık bir kişiyi net bir şekilde unuttuğunuzu gösterirsiniz. Bu çok doğru bir durum ve siz de bence deneyin. Gerçekten çok mutlu olacaksınız onu yaptıktan sonra. İçiniz ferahlayacak. Ve şöyle kartlarımla devam etmek istiyorum sevgili dostlarım. Bakalım kartlar bizlere neyi gösteriyor? Onu da göstermek istiyorum. Enerji harika çünkü kartlar uçuş uçuş oldu. Yani kartlar bile böyle bir heyecanla açılmak istiyor. Hadi bakalım. Elimiz uğurlu gelsin diyelim. Erdim, her şeyi aldım, kazandım, yaptım, ettim. Hayatım boyunca hep birileriyle bir şeyler paylaştım ve artık o masadan kalktım diyorsunuz.
Çünkü gördüm o masada kimlerin oturduğunu, o masada neler olduğunu ben gayet iyi biliyorum. Artık öğrendim. Kimin ne amaçla ne yapmaya çalıştığını 2 kilometre uzaklıktan bile görüyorum diyorsunuz. Eşlerle aranızda yaşadığınız bazı sıkıntılar var. Erkek taraf biraz sinirli. Beni izleyen kişi belki erkek olabilirsiniz. Eşinize çok kızgın olabilirsiniz. Ya da beni izleyen kadınsanız eşiniz size çok kızgın olabilir. Bazı konularda çok kızıyor olabilir ve bunu sizlere hissettirmiyor olabilir. Ya da bu durumu sizinle paylaşmıyor olabilir. Erkek ketumdur ilişkide. Biz kadınlar hemen böyle eşimize her şeyi anlatmak isteriz. Yani onunla paylaşıp onun fikirlerini almayı. Mesela ben paylaşırım eşimle. Eşim hayatta yorum <laughs> yapmaz. Niye? Çünkü hani şey yapar der yani hani bazı ilişkilerde yorum yapmamak doğrudur falan diye. Haklı da halbuki ama bazen kızarım yani illaki bir yorum olsun diye. O yüzden biz kadınlar böyleyizdir. Ama burada bir hani erkekte bir kızgınlık var. Bu konuyla alakalı sanki sır küpü gibi saklıyor diyor burada. O yüzden siz bir böyle bir anlatmaya çalışın. Eğer beni izleyen bir erkekse eşinize anlatmaya çalışın arkadaşlar. Neye kızdıysanız söyleyin. Çünkü bir şey söylenilmeyince o şey çözülmüyor, çözüme kavuşmuyor. Ve burada iki kişiyle girmiş olduğunuz mücadelenin galibinin siz olduğunu gösteriyor. İnşallah galibiyet üstüne galibiyet göstereceksiniz. Para konularıyla alakalı çok fazla düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki para var, borç var, ne yapacağım bilemiyorum. Şu an işsizim, iş bulamıyorum, para kazanamıyorum, ekonomik hayatımda belli başlı sıkıntılar var derken burada o şeyi bulduğunuzu gösteriyor. Yani bana burada diyor ki Tılsım Prensi, yani hayatınızda bir paranın gelişi sizi rahatlatacaktır. İşte bu size iyi gelecektir diyor. Ve burada bazı kavgalar çıkacak ve bu kavgalar çıktığında bu kavgayı çıkaranlardan birisi de siz olacaksınız diyor. Çünkü bir konunun açığa kavuşması gerektiğini düşünüyor ve bundan dolayı da ilk adımı siz atmaya başlayacaksınız. Birileri direkt sizi topu size atabilir ama burada diyor ki topu size attığında işte orada siz de bir kalkacaksınız, bir şeyler olacak diyor ve bazı şeyler yıkılacak diyor. Yani sizin içinizde de yıkılan şeyler olabilir ama siz etrafınızdaki bazı şeyleri de yıkabilirsiniz. Burada herkes benim köprü kurmamı istiyordu ama artık o köprüler yıkılsın diyebilirsiniz. Evet, şimdi bir de şöyle 3 tane kart seçeceğim dostlarım. Bu 3 karttan bir tanesini de sizin seçmenizi isteyeceğim ve seçtiğiniz bu kart sizlere ne getirsin? Güzellikler getirsin, size ne getirsin? Şans getirsin, işaret versin. Hadi bakalım şöyle bir seçelim bakalım hangi kart neyi anlatacakmış görelim bakalım. Ve şöyle ben 3 tane kartımı seçtim. Sizler de şöyle bir düşünün, hangisini seçmek istiyorsanız bir odaklanın bakalım. Bizler de bakalım hangi kartı seçtiğinizde yorumlarda bekliyorum. Hadi bakalım ilk kartı seçen dostlarım için. Vallahi sürekli ne zaman bunu şey yapsam bu kart geliyor elime ya, çok ilginç.
Yaşam tarafından iletilen mesajlara dikkat et. Bunlar tesadüf değil, her şey planlı bir şekilde oluşacak ve sana gelecektir. Bir şeyler zaman almış ama bu zamanlarda bilgilerin eş zamanlılıklarını hazırlamış diyor. O yüzden ilerleyen zamanlarda size bilgi verecek, done verecek olaylar gelecek diyor. Ve ikinci kartı seçenler sabrın ödüllendirilecek çünkü başarı tomurcukların artık gelmeye başladı. Burada kelebek var. Kelebek yenilemeyi gösteriyor. Boğaz çakrası görünmüş. Boğaz çakrası bizlere neyi gösterir? İletişimi gösterir. Ve aynı zamanda kurduğunuz iletişimlerden aldığınız kazanç, başarıyı elde etmek. Sinek kuşu görülmüş. Sinek kuşu bizlere neşeyi gösterir. Mısır mitolojisinde bunu gösterir. Yeşil renk neyi gösterirdi? Parayı temsil eder. Parasal konularla alakalı da başarı elde edeceğinizi de söylüyor bizlere. Peki üçüncü kartı seçen dostlarım içinse şimdiyi daha iyi yaşamak ve geleceğe özgürce bakabilmek için geçmişinden bir an evvel kurtul diyor. Kendini medite et. Güneş gibi ol ve burada güneşin olması da, bu arada güneş erkeği temsil eder dostlarım. Güneşin olması da neyi gösterir bizlere? Tabii ki bir erkekten destek alabilmeyi. Bir ikinci anlamı içinizi ısıtacak olayları bizlere gösterir. Etrafında ay olması, güneşle ayın olması da ikili ilişkilerdeki enerjiyi bizlere temsil eder. Belki evlilik hayatınızda, geçmişinizde takıldığınız çok şeyler vardı. Onları unutmanız gerektiğini gösteriyor bizlere. Harikasınız. Bir uyum içerisinde olacağınız, şifa çemberinin olacağı bir durum olacaktır diyor burada. Karın çakranız çalışıyor sevgili dostlarım. Harikasınız. Güveneceğiniz olaylar olacaktır. Kendinize güvenin, kendinizi ispat edeceğiniz durumları bizlere gösterir. İnşallah kendinizi burada gösterecek ve inşallah güzel enerjiler yaşayacaksınız diyelim. Evet sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle her gün yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.